Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşım yanımda. Selam ver.
Selam arkadaşlar.
Evet. Şimdi atıyorum hemen. Adı Umut. Evet. Ne oynayacağız Umut? Karakter seç.
Karakter mi?
Evet.
Ee, ne seçsem?
Tamam, ben de karakterimi seçeceğim zaten. Hmm, sen seç. Ee, evet arkadaşlar.
Time to take Spooky for a walk.
Hiç video da atmıyorum. Video attım. İnşallah görüntüleme izlenir. Abone unutmayın. Like'ları da unutmayın. Sevineyim. on like'da Umut'la versus atacağız. Hadi bakalım. Başlayalım maça.
Is that Spike?
Hazır ver. Evet. Kendini tanıt Umut.
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Umut.
Tamam, utanıyor acık ya Umut. Arkadaşlar acık Umut utanıyor. O yüzden söylemiyor. Evet Umut, hadi. Başlayalım.
İnşallah zor kişiler. Çok zor kişiler gelmemiştir inşallah.
Come on, Spooky.
İnşallah zor kişiler gelmiştir ya. Botlarla ve satıyoruz. Al Umut.
Anladım anladım.
Evet. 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 Umut. Kanka. Senle yüz bin kupa nasıl kasacağız ya? Umut hadi Umut. Umut.
Spooky is gonna get you.
Umut ölme Umut.
Are you good?
Umut hadi Umut. İlk maç yenilgi oldu arkadaşlar. Olsun. İkinci maç belki yeneriz. Ama karakterim değişti. Çok kötü.
Gotta stay calm.
Evet. Ee, bir kupa hangi karakteri yapmak istiyorsanız onu seçin, yapacağım ben. Evet, hangisi? He, ben bir kupaları kasayım ben. Hadi seç. Hesaplaşma şey, şey aç şey. Ne aç? Savaş topu aç.
Ya. Sen beni çay. Hadi.
Hı, gelmedin ki.
Olmadı. Bekleyelim. Sen oyundan bir çıkıp gir.
Sen? Hı. Gel.
Evet hadi aç. En düşük karakterim bu he mi?
Hı?
En düşük karakterim bu.
Edgar.
Sen düşük karakterini al. Mesela hadi başlayalım. Neyse. Ha, karşı takım biraz sıkıntılı bir şey. İnşallah Umut düzgün oynarsa oyunu kazanacağız arkadaşlar. Hesaplaşmada çift çift hesaplaşmada çok kötü oynadı. İnşallah bu sefer mükemmel oynar diye umut ediyorum. Umut gelir Umut. Önümü aç, önümü aç, önümü aç. Aç artık. Umut, Umut. O sıkıntılı ya. Ben onu öldüreceğim. Umut sen de kapat. Umut. Oha hile. Ya kapat. Üç maç açacağız. Sonra kapatacağız zaten oyunu. Çok da onlar gelirse Umut'la vs atacağımızı söyledim. Bir de abone olmayı da unutmayın lütfen. yüz on abone olmak istiyorum. Size güveniyorum. Evet. Umut saklanmadı. Hadi gerçek oyna. Umut hadi sen. Umut hadi. Ben sana geleceğim yardıma. Geliyorum. Geliyorum. Bir. Onu öldüreceğim. Onu öldüreceğim. Dal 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 dal. Hadi Umut. Adam kendini sıkıştırdı. Hadi Umut, hadi Umut. Adamlar geldi Umut. Allah kahretsin Umut. Hadi kanka. Attı. Hayır atamadı. Evet. Ya bir de short'ta akım başlattım. Hangi harfi hangi harfi yapayım diye. Yemeyiz gol. Gol yemeyiz. Umut hadi Umut. Evet. Katılmak isteyenler yoruma yazsın. Onların harf, harflerini yapıyoruz.
At ya kanka ya, at ya. Hadi at Umut'a. Umut da gol atsın artık. Hem Umut. Evet. Uzatmalara kaldı arkadaşlar. İnşallah yeneyiz bunları.
Nasıl
Dal dal. Umut at. Umut at. Umut. Umut at. Allah kahretsin. O şut ne? Hadi attınız. At. Umut at. Umut at. At attık. Gol. Maç bitti. Son maçımız arkadaşlar. Bunu da yapıp kapatacağım. Evet hadi. Umut hazır ve bir. Evet hiçbir şey çıkmadı. Bunları da çok sevmiyorum. Neyse arkadaşlar. Başla. Son oyuncusunu geç. Hesaplaşma aç. Çift yok. Ya yanlış şey açtım ya. Savaş topu dedik. Ağzım kaçtı ya. Neyse. Çift hesaplaşmada oyunu bitireceğiz arkadaşlar zaten. on dakika sürüyor. on dakika dedim de bir, yani üç dört dakika sürüyor yani. Evet oğlum gel yanıma gel. Adamlara saldırıyorum bir de. Yükleri toplayalım sonra adama saldıralım yani. Gene hatırlatıyorum. on like gelirse Umut'u yeneceğim. Ama on like gelince. Ve atacağız Umut'la. Umut'u yenebilir yenebilir miyim, yenemez miyim? Daha çoksa Umut'u yenebileyim. Abone olsa kaybedermiş. Hadi. Oğlum benim de uzanıyor lan. Ne oldu lan? Ne oldu? Hmm. Evet. Son maçımız da geldi. Bitti.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videonun sonu da bu kadar. Ama abone olmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.